Bu yıl yaylaların suyu az aksın ÇİSEM, az aksın.
Bu yıl yaylaların suyu az aksın ÇİSEM, az aksın.
Sen de bana yayla gibi uzaksın ÇİSEM, uzaksın ÇİSEM, uzaksın.
Sen de bana yayla gibi uzaksın ÇİSEM, uzaksın ÇİSEM, uzaksın.
Sevdam dağlar kadar büyük olsa da ÇİSEM, olsa da.
Sevdam dağlar kadar büyük olsa da ÇİSEM, olsa da.
Biliyorum yüreğime yasaksın ÇİSEM, yasaksın ÇİSEM, yasaksın.
Biliyorum yüreğime yasaksın ÇİSEM, yasaksın ÇİSEM, yasaksın.
Bahar gelsin yaylaları canlatsın çisem, canlatsın.
Bahar gelsin yaylaları canlatsın çisem, canlatsın.
Diken batsın yüreğimi kanatsın çisem, kanatsın çisem, kanatsın.
Diken batsın yüreğimi kanatsın çisem, kanatsın çisem, kanatsın.
Sarı komar çiçeğine sor beni çisem, sor beni.
Sarı komar çiçeğine sor beni çisem, sor beni.
Seni nasıl sevdiğimi anlatsın çisem, anlatsın çisem, anlatsın.
Seni nasıl sevdiğimi anlatsın çisem, anlatsın çisem, anlatsın.
Yok çisem yok. Biliyorum. Sevda yüklü kervanda benim payım yok. Yürekten istesem de beklemem geleceğini. Gelmeyecek, gelmeyecek biliyorum. Ne yapayım, ne yapayım yok. Ah çisem ah, boşuna beklerim güneşin doğuşunu. Eğer beklediğin gelmeyecekse gel de sıkma tabancadaki son kurşunu. Of çisem of. Eğer bir gün düşerse yolun komar çiçeğinin yanına, sakın, sakın ha koparma sarısından. Ama konuş de ki sen anlar mısın sevenlerin halından? Umarım, umarım geçmişi gözünde canlatır sana. Seni nasıl sevdiğimi anlatır sana çisem. Anlatır sana, anlatır sana.